Merhaba arkadaşlar. İş ve Sosyal Güvenlik Hukuku üçüncü ünite ücretin korunmasına ilişkin e, sorumuz iki bin T L aylık ücretle çalışan bir işçinin aylık ücretinin en fazla kaç T L'si haczedilebilir? A yüz T L, B iki yüz T L, C dört yüz T L, D beş yüz T L, E bin T L. Konu açıklaması İş Kanunu'nun otuz beşinci maddede ele alınmakta. İşçilerin aylık ücretlerinin bir bölü dördünden fazlası haczedilemez. Ancak işçinin bakmak zorunda olduğu aile üyeleri için hakim tarafından takdir edilecek miktar bu paraya, bu paraya dahil değildir. Nafaka borcu alacaklarının hakları saklıdır. Dolayısıyla işçinin ücretinden nafaka borçlarının ödenmesinde haciz açısından herhangi bir sınırlama söz konusu değildir. İşçinin ücretinin bir bölü dördünden fazlası haczedilebilir. Ama otuz beşinci maddede belirtildiğine göre e, işçilerin aylık ücretlerinin bir bölü dördünden fazlası haczedilemez. Sorumuzdaki iki bin T L aylık ücretle çalışan bir işçinin aylık ücretinin en fazla D şıkkındaki beş yüz T L'si haczedilebilir. Doğru şıkkımız beş yüz T L'dir.